Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün Rumen'den bahsetmek istiyorum. Rumen'in hareketlerinden, yapısından, davranışlarından, içerisindeki canlılardan ve beslenmedeki sıralamayı bahsetmek istiyorum. Biz hangi sıralamaya göre besleme hazırlıyoruz? Şimdi önce bir rumeni tanıyalım. Arkadaşlar, rumenin içerisinde bakteriler, protozoalar, mantarlar, mikroplar yer almaktadır. Bu mikroplar monogastrik hayvanların kullanamadığı karbonhidrat ve protein kaynaklarını kullanabilir bir forma dönüştürmede bize çok yardımcı olmaktadır. Yani derler ya, biz aslında ineği değil, ineğin işkembesindeki, rumenindeki yer alan mikropları besliyoruz. Bu doğru bir tabirdir. Ve çok ucuz ham maddeleri bize pahalı bir ürün elde etmede bu mikroplar yardımcı oluyor. Şimdi önce bir rumeni işkembeyi tanıyalım. Bunun içi su dolu, %60-70'i su dolu. Büyük 200, 150-200 litre hacminde bir organ. Tabanında genellikle daneler, yabancı cisimler, taş, metaller yer almakta. Bunun üzerine doğru biraz üzerinde kaba yemler yer almakta. Kaba yemler yapışmış olarak konsantre yemler almakta. İşte buradaki mikroplar bu kaba ve konsantre yemleri parçalamakta, bir fermentasyon ortamı oluşturmakta ve bize monogastrik hayvanların kullanamayacağı, yani tek mideli hayvanların kullanamayacağı karbonhidrat ve protein kaynaklarından kaliteli bir mikrobiyal protein üretmede ve bunlardan çıkan uçucu yağ asitleriyle ineğimize enerji sağlamaktadır. İneğin günlük kullandığı enerjinin %60'ı 70'i bu mikroplardan elde edilen enerjilerden gelmektedir. Bunlar uçucu yağ asiti sentezler. Asetik asit, propiyonik asit, bütirik asit. Eğer gereğinden fazla tahıl verirseniz bu mikrofauna dedikleri bakterilerin canlılığında ve sayılarında değişmeler şekillenir. Ve ona bağlı olarak da farklı asit türleri, örneğin laktik asit türleri oluşabilir. Ama bu artık rumenin bozulduğunu göstermektir bize. Normalde asetik asit, propiyonik asit, bütirik asit ortaya çıkar. Asetik asit süt yağının sentezinde, propiyonik asit glikoz, vücut için gerekli olan glikozun ön maddesi olarak kullanılır. Karaciğerde glikoza çevrilir ve devamında süt yapımında ve hayvanın yaşamsal fonksiyonlarında kullanılır.
Üzeri de bu rumenin, işkembenin üzeri de gazla doludur arkadaşlar. Şimdi besleme kısmına bakayım. Şimdi beslemede bunlar işkembeli hayvanlar. İşkembenin normal fonksiyonel çalışması için en önemli ham madde kaba yemlerdir. Kaba yemlerin üzerinde NFC dedikleri, yani lif yapısı içermeyen karbonhidratlar yer almaktadır. Nelerdir bunlar? İşte daneler, arpa, buğday, mısır, tahıllar yani. Ondan sonra diğer yan ürünler vardır. Ne diyebiliriz? Şeker pancarı posası veya melas, portakal kabuğu, kepek. Bu tahıllar karbonhidrat kaynağı olarak kullanılır. Yan tarafta da rumende yıkımlanabilir proteinleri vermiş. Arkadaşlar burada önem sırasına göre ilerlemiş. Önce biz bir burada bakteriyi beslememiz gerekiyor. Bakteri için bir enerji vermemiz, bakteri için bir protein vermemiz gerekiyor. Şimdi protein olmasında yapısında olmayan azotlar, rumende sindirilen proteinler, bağırsakta sindirilen proteinler ve sindirilemeyen proteinler olarak dörde ayıralım. Rumende ikisi bunları sindirilir. Yani protein yapısında olmayan azotlu bileşikler ve rumende sindirilen proteinler. Bunların ikisini bu bakteriler kullanır, parçalar, yıkımlar. Bunlardaki azotu ve yan taraftan aldığı, tahıldan aldığı enerjiyle birlikte kendi sayılarını, kendi varlıklarını arttırırlar. Devamında bu mikroplar bağırsaklarda sindirime uğrayarak mikrobiyal protein, yani hayvansal bir protein üretiminde bize yardımcı olur. Yani kullanılamayan azot kaynağını mikrobiyal proteine çevirdi bizim için. Kaliteli bir ve pahalı bir ürün elde ettik. Şimdi beslemede rumende yıkımlanabilir proteini koyduk. Tahılı koyduk. Kaba yemi koyduk. Öncelikle kaba yemimiz. Ve bundan sonra gelen vitamin ve minerallerdir. Vitamin ve minerallerden sonra daha fazla süt verimi almak istiyorsak bypass proteinler devreye girer. Çünkü rumende üretilen protein miktarı yetmemektedir. Bunda bypass protein dediklerimiz de bağırsakta sindirilen proteinlerdir. Yani üçüncü söylediğim proteinlerdir. Bunlar rumende yıkıma uğramadan doğrudan bağırsaklara geçer ve bağırsaklarda parçalanır. Yan tarafta da yağları vermiş. Yağlar da arkadaşlar, şimdi bazıları rumende, mesela, rumende Faunayı etkileyebilir. Şimdi yağları bypass yağ duymuşsunuzdur. Bypass yağ şeklinde doğrudan bağırsaklarda sindirime uğrayacak şekilde bir takım işlemlerden geçirirler. Eğer rasyonda rumendeki çözünebilecek, hidrojenize olacak yağ miktarı %4'ün %5'in üzerindeyse oradaki mikrofaunaya zarar verir. Mikrofaunanın zarar görmesi demek bizim verim kaybımız demek. Yani en alt basamakları etkilemektedir. Burada yağda dikkatli olmalıyız. Yağ %4'ü ve 5'i geçerse bizim mikrofaunumuza zarar verir. Mikrofaunumuza zarar vermemiz bizim para kaybetmemiz anlamına gelmektedir. Genellikle yağı %2'sini kaba yemlerden gelecek şekilde, diğer %2'sini konsantre yemlerden gelecek şekilde ve diğer %2'lik kısmı da bypass yağların kullanımıyla toplamda TMR'de, yem karmada %6'ya kadar çıkartabiliriz. Dikkatli olunmalıdır. Eğer üzerine çıkarsa yağlar mikrofauna için toksik etkilidir ve mikrofaunaya zarar verir. Toplamda %6'yı geçmemelidir. Bypass protein ve rumende yıkımlanabilir protein oranına baktığınızda burada önemli olan süt verimidir. Hayvandan beklentiniz nedir? Hayvana kaç gram protein ihtiyacı vardır? Ona göre hesaplanır. Eğer süt veriminiz düşükse rumende yıkımlanabilir proteinlerin ucuz olduğu için bunları fazla kullanırsınız ve rumendeki yeterli protein sentezlenirse ucuza beslemiş olursunuz. Ama süt veriminiz yüksekse, hayvanınız pike doğru çıkıyorsa, süt veriminiz 30'un üzerine geldi, 25'in üzerine çıktı, 30'un üzerine çıktı. Hatta 305 günlük süt ortalamasında 40 litre süt verim veren hayvanlar var. Bunlar 60-70 litrelere çıkmakta. İşte bu dönemde hayvanın rumeninde sentezlenen protein yetersiz kalır. Bypass proteinler devreye girer. Bypass proteinler aslında böyle ayırmak da doğru değildir. Örneğin soya kullandınız. Soyanın %35'i 40'ı bağırsaklarda yıkımlanır. Yani bypass proteindir %40'ı, %35'i. Geri kalan %60-65'i rumende yıkımlanabilir. Hatta 60-65 demeyeyim, 50 küsürü rumende yıkımlanabilir ve bir kısmı da sindirilmeden dışkıyla atılabilir. Burada uygulanan ısıl işlem de önemli arkadaşlar. Eğer çok ısıl işlem uygularsanız rumen yapısı bozulur, parçalanır. Daha böyle siyah renkli olur ısıl işlem sonucunda ve sindirilemez. Dışkıyla atılır. Tamam, protein görünür ama işte bu protein yıkımlanmıştır.
Bypass proteini ayrı düşünmeyelim. Ham maddelerin içerisinde vardır ama farklı oranlardadır. İşte hayvan beslemede de kullandığımız rasyon programlarında da bypasslık ve bypasslık olmayan rumeni dengelemeye çalışacağız. Dengeleme nedir? Rumende yıkımlanabilir protein oranı genelde %64'ün üzerinde olması istenir. Bypass kısımda %56, 36'nın altında olması istenir. Eğer süt veriminiz çok yüksekse, hayvanın o gün verdiği günlük süt verimi 60-70 litrenin üzerindeyse işte burada bypasslık oranını arttırmak gerekir. Çok dikkatli olmalısınız. Çünkü rumendeki yeterli protein sentezlenemiyor. Bağırsaktan emilen de yetmemeye başlıyor. Bu sefer bypasslık, ek bypass proteinlere kullanmaya başlarsınız. Veyahut da bypass protein içeriği yüksek küspeleri kullanmaya çalışırsınız. Yani %30-35'lik bypass proteini %40'lara doğru yaklaştırırsınız. Mikrobiyal protein miktarı aynıdır. Bypass proteinin miktarını arttırdığınız için yüzdelik oranı artar. Rasyon programında genelde %35'e ayarlanır. Yüksek süt verimlerde daha da arttırılır. Unutulmamalıdır ki bypass yağlar ve bypass proteinler pahalılardır. Pahalı oldukları için düşük süt verimli hayvanlarda kullanılmak istenmez. Maliyeti arttırır. Onun için basamağın en altında kaba yemler en ucuzları. Yanında tahıllar ve rumende yıkımlanabilir proteinler. Mesela rumende yıkımlanabilir proteinlerde en ucuzu üredir. Bu üreyi dışını böyle palm yağıyla kaplayarak yavaş salınımlı hale getirebilmekteler. Bu da daha güvenlidir. Yavaş salınır. Yoksa üreyi normal tarlada kimyasal üreyi kullandığınızda bu 15-20 dakika içerisinde çözünür. Hayvanı zehirleme oranı yüksektir. Çok az kullanılır. Veyahut da zehirlemese dahi amonyak salınımı yüksek olduğu için karaciğerde bu üreye çevrilir. Kan pH'sını aşağıya çeker ve embriyonik ölüm oranınızı arttırabilir. Kaplı olması sizi daha güvende tutar. Yavaş salınımlıdır. Mikrobiyal proteinlerin oradaki salınan amonyağı kullanmaları için daha fazla zaman tanır size. Daha güvenli olmasının sebebi de budur. Daha sağlıklıdır. Yukarıya çıktıkça fiyat da yükselir. Ve gereklilik oranı da ona göre, süt verimine göre artar. Ve yukarıda da yem katkı maddeleri demiş. Yem katkı maddeleri ne baktığınızda yemin yemlikte uzun süre dayanmasını sağlayan yem katkı maddeleri veyahut da işte rumen fonksiyonu için gelişimini sağlayacak, fermentasyon kalitesini arttıracak ve onu asidozda daha az tutacak veyahut da ortaya çıkacak uçucu yağ asitlerinin değişimine, pozitif yönlü değişimine etkide bulunacak yem katkı maddeleri yer almaktadır. Besleme temel olarak bu şemaya göre yapılır arkadaşlar. Maliyet bu şemaya göre ön planda tutulur. Ucuz olanlardan başlanır. Süt veriminin istenen beklenen süt verimine göre pahalı olan yetmediği takdirde pahalı olanlar kullanılarak karşılanmaya çalışılır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve aklınızda kalan soruları yorum olarak yorumlara yazmanızı benim için çok daha iyi olur. Bir sonraki videolarda değinirim veyahut da cevap veririm. Gidişatı ona göre şekillendirmek istiyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Herkese işinde kolaylıklar dilerim arkadaşlar. Görüşürüz.